Yazdan kalma bir günden herkese merhaba. Ben gayrimenkul ve yatırım danışmanı Asuman Yaman. Bugün Kuşadası'nda çok özel bir bölge olan sahil siteleri bölgesindeyiz. Kilometrelerce uzunluktaki plajı, yürüme parkurları ve daha yapabileceğiniz birçok aktiviteye sahip bir bölge burası. Bu bölgede yatırımlarınızı değerlendirmek istiyorsanız ya da gayrimenkullerinizi hızlı ve güvenilir bir biçimde satmak istiyorsanız benimle iletişime geçebilirsiniz.